Dostlarım, hoş geldiniz. Uzun bir zamandan beri gözükmüyoruz. Herhalde ölmedik çok şükür, sağ olsun. Neredeyiz? Moskova'da Sultan Sofrası, Hünkar Sofrası, Osmanlı Sofrası'ndayız. Bugün sizler için ne hazırlayacağız? Parmesan peynir kasesinde veya eski kaşar peynir kasesinde çok çok özel bir salata. Öncelikle teflon tavamızı hafiften böyle yağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Hafif döndürdük. Bunun içine lazım şöyle bir parmesan peynir veya eski kaşar peynir. Evet arkadaşlar. Bu eriyecek. Şöyle. Eriyip altı kızaracak. Bu şekilde. Diğer yandan da Orhan Usta'nın lavaşını attın mı? Böyle. Bunu göstereyim tekrar tekrar. Göstere göstere. Biraz daha görsün böyle. Bu eriyecek, kızaracak. Bu şekilde gerçekten bu salata çok lezzetli. Bu salata içerisinde ne var? Çin turpu var içerisinde. Dana eti var 50 gram. Nar var, mayonez var. İçerisinde bolca da sergi alabildiği kadar içerisine. Bu sergi atmazsa içerisine yemek tam su tuzsuz oluyor arkadaşlar. Bunu göstereyim arkadaşlar bana bunu. Böyle. Evet abi. Şöyle. Yakınlaştır. Evet. Şöyle göstereyim. Bu şekilde onu salata kısmına götürelim buraya. Bu da lazım olacak bana şimdi. Böyle. Halihazırda gördüğünüz gibi kaşar peynir veya parmesan peynir böyle eriyecek. Yağı çıkacak. Korkmayın, bir şey olmayacak bu. Hafiften kızargın olacak. Yani kızarması lazım. Ve delik delik olacak bu. Değişik değişik olacak. Bunu ne yapacağız? Herhangi bir kase hafiften yağ alacaksınız arkadaşlar. Sarfet sileceksiniz peçeteyle fazla yağını. Bunun için böyle yağladım hafiften. Bu yapışmasın diye arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle. Gördüğünüz gibi kızardı. Şöyle yapalım. Evet. Hazır. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şöyle şurası da kızarsın. Burası gayet güzel oldu. Bu kısım da kızarsın biraz. Böyle. Bu şekilde. Kaseyi içerisine bandırıyorum. Şekil bu.
Bu şekilde. Bunu alacağım böyle sıcak sıcak. Götüreceğim salata bölümüne. Bu şekilde. Geliyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi oynattım, çıktı. Çıkmasını göstereyim. Hafiften oynatıyorum. Gördüğünüz çıktı. Hazır. Bu hazır bu şekilde. Bugün çok çok özel salatamız var demiştim. Salatamızı kim hazırlayacak? Maşa Hanım ve Arzu Hanım hazırlayacaklar. Öncelikle bize ne lazım? Size bahsetmiştim bu. Türkiye'de Çin turbu diye biliniyor. Moskova'da daikon.
Daikon.
Daikon. Bunun içerisinde ne lazım? 50 gram haşlanmış dana eti olabilir, dil olabilir, karides olabilir, tavuk eti olabilir. Bir tane yumurta, nar, mayonez. Buyurun başlayalım. Şöyle göstere göstere yapalım. Arzu Hanım şundan bir tane getirebilir misin? Hı? Açtı galiba ben. Evet. Bu şekilde bu turbu şöyle makineyle uzun uzun rendeledik. Bunun içerisine şöyle alayım bunu da. İçerisine lazımdı et. Buyurun. Bunu da göstereyim tekrar. Bu şekilde arkadaşlar hafiften oynatıyoruz. Ve çıkarttık. Bu da hazır. Böyle burası. Bunun içerisi. Bunun içerisine çok çok özel salatalar yapacağız. Bu şekilde. Böyle aldık, bunu da böyle dursun. Yumurtanın beyazı arkadaşlar bir tane. Sarısını atmıyoruz içerisine. Sarısını kullanmıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yani bizim jülyen dediğimiz, tabir ettiğimiz doğrama şeklimiz bu şekilde. Etlerimiz, çükündürümüz, yani daha doğrusu Çin turbumuz bu şekilde. İçerisine mayonez atıp karıştıracağız.
Bunları
Şöyle. Getir burada karıştır. Burada getir, burada karıştır. Görsünler. Hı hı.
Mayonez ben.
Bu şekilde hazır. Bir saniye, dur bir saniye. Okey. Tamam. Hı hı. Ben alayım bunu. Bir saniye. Başka yok mu? Böyle. Bu da kalsın yedek. Üzerine arkadaşlar şöyle bolca nar. Hı hı. Bu şekilde bunu da alalım oraya. Bu arkadaşlarım, canlarım, güzel kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, dostlarım. Özel bir tane spesiyel salatamız. Çeri domatesin var mı? Çeri domates, pomidor. Gelin bunu hemen çevirelim avokado salatasına. Aynı üründen avokado salatası çevirelim. Hı hı. Bu şekilde. Böyle. Bunu ben de şeklimi çekeyim. Hı hı. Bir tane çeri domates. Okey. Bunun içerisinde bizim hazırlamış bir tane daha salatamız vardı. Neydi onun ismi? Onu da gel anlatalım izleyicilerimize, takipçilerimize. Evet arkadaşlar. Bunun içerisinde ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi içerisinde çükündür. Burak Rusçası. Değil mi? Burak.
Lovlanya.
Loblanya. Ha? İçerisinde sarı elma. Golden elma. Ve içerisinde kukuruz, mısır. Karıştırıyoruz bunları. Bunun içerisine alalım bunu da bir zahmet. Evet. Onu da bunun içerisine. Bu şekilde. Onları hepsini verin.
Bunu da nar. Biraz ona da nar alayım. Hı hı. Şöyle ortasına nar. Kukuruz var mı? Biraz da kukuruz. Hı hı. Bu şekilde. Hı hı. Ver. Bunu da. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kısmına da şöyle mısır. Dört yaprak bana şey verir misin?
Мента.
Petruşka. Gel. Bunu biraz atalım. Şöyle. Şu. Dört yaprak. Buraya alayım. Bunu kaldır, lazım değil. Bu şey kişniş. Şu değil.
А петрушка.
Ben bir de petruşka adam. Bu değil. Böyle. Evet, ver bunu da. Şöyle. Abartmadan. Hı hı. Bir de bana avokado lazım ablacığım. Verir misin bize zahmet? Avokado.
Очистить.
Ya avokado. Gel avokado. Маленький dilim надо. Evet.
Очистить, да?
Да, да, да. Hı hı. Bizim işin telefonu verebilir misin zahmet? Evet.
Abi telefon nerede abi? Telefon nerede?
Eşin telefonu. Так. Так. Hı hı.
Bir tane çeri pomidor. Можно? Tamam. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi aynı spesyal salatadan avokadolu salata hazırladık. İçerisinde ne vardı? Çin turbu vardı içerisinde. Pişmiş dana eti haşlanmış. İçerisinde mayonez var. Çok basit bir salata hazırlaması bu. Diğer salatamızda, özel salatamızda çükündür. İçerisinde elma ve mayonez. Mısır, nar tanesi bu şekilde arkadaşlar. Sizlere gerçekten bizi takip ettiğiniz teşekkür ediyoruz. Bu leziz salata yemeğini bekliyoruz. Nereye bekliyoruz? Osmanlı sofrasına, Sultan sofrasına, Hünkar sofrasına, Moskova'ya, İtalya'ya, Moskova'ya, İtalya'ya. Ondan sonra gelmenizi mutlaka bekliyoruz. Ve de Azerbaycan'a, Bakü'ye. Bakü'de buradan kucak dolusu selamlarımızı iletiyoruz. Öpüyoruz.